İtbarak ya da Kılbarak, eski Türk destanlarında sözü edilen, Türklerin sürekli savaşa tutuştukları, o zamanki Türklerin kuzeybatısında yaşayan, köpek başlı insana benzeyen yaratıklar. Efsanelere ilk defa çok tüylü köpek manasına geçmiştir. Oğuz Kağan destanlarına göre İtbarakların yurdu, kuzeybatıya doğru uzanan karanlık ülkeler içindeydi. Oğuz Han İtbaraklara karşı bir akın yapmış, fakat yenik ayrılıp dağlar arasındaki bir nehrin ortasında bulunan küçük bir adacığa sığınmak zorunda kalmıştı. İt sözü eski Türklerde köpek anlamına geliyordu. Barak da bir nevi köpekti. Bazılarına göre siyah ve tüylü bir köpek cinsiydi. Fakat bu köpek de herhalde başlangıçlarda efsanevi bir köpek olmalıydı. Oğuz Kağan destanına göre İtbarakların memleketi kuzeybatıya doğru uzanan karanlıklar içindeydi. Ayrıca eski Türk efsanelerine göre Kıpçak sözü ağaç kovuğu anlamına geliyordu. Bildiğimiz üzere Kıpçaklar Altayların batısından ta Güney Rusya içlerine kadar uzanan büyük Türk kitleleriydiler. Herhalde Kıpçak sözcüğü de çok eski çağlardan beri meydana gelmiş bir kavim ismi olmalıydı. Fakat Türk destanlarını yazanlar Kıpçak'la ağaç kovuğu arasında bir benzerlik bulmuş ve bu yolla Kıpçak Türklerinin türeyişlerini anlatmak istemişlerdi. Az önce de söylediğimiz gibi Oğuz Kağan ikinci karısını bir göl ortasında bulunan küçük bir adacıktaki ağaç kovuğunda bulmuştu. Uygurların türeyiş efsanesinde de eski Uygur ataları iki nehir ortasında bulunan bir adacık, odacıktaki kağın kayın ağacından doğmuşlardı. Bu örneklerden de kolayca anlaşılıyor ki bir tarihi olayı gibi gösterilen bu akınlarda Türk mitolojisinin çok eski ve müşterek motifleri sık sık görülebiliyordu. Öyle anlaşılıyor ki bu bölgedeki güzel kadınları Türkler almışlar ve onlardan da yeni bir nesil meydana getirmişlerdi. Belki de Kıpçak'ın annesi de güzel bir itbarak kadınından başka bir kimse değildi. Sonradan Kıpçak Oğuz Kağan tarafından bu bölgelere tayin edilmiş ve kuzey ülkeleri hep onun soyları tarafından idare edilmişti. Kıpçaklar da Türkçe konuşuyorlar ve Türk kültürüne sahiptiler. Fakat Oğuz destanı Kıpçak Oğuz Han'ın soyundan değil, nihayet askerlerinden birisinin neslinden geliyordu. Kıpçak kuzeylere gitmiş, orada soyları türemiş ve yerlere karışarak yeni bir akraba, yeni bir Türk kavmi meydana getirmişti.
Bir de olaya orijinal metinden bakalım. Oğuz Kağan Destanı'ndan bakalım. Oğuz'un Kılbarak ile savaşı. Kılbarak dünyanın karanlık tarafında bir ülkedir. Bu kavmin erkekleri kara renkli, çirkin yüzlü ve köpek gibi, kadınları ise temiz yüzlüdürler. Oğuz onların yakınlarına gelince dokuz atlıyı elçi olarak onlara gönderdi. Dedi ki, pek çok şehir ve ülke bize ait olup itaat etmiş, vergi vermeyi kabul etmiştir. Eğer siz de bize ait olmayı ve vergi vermeyi kabul eder iseniz, bunun için söz verir iseniz ne ala. Aksi halde savaş ve dövüşe hazır olunuz ki hemen geliyoruz. Onlar elçilere şu şekilde cevap verdiler. Siz dokuz kişi eğer bizden iki kişiyle savaşır ve galip gelebilirseniz vergi ödemeyi kabul edeceğiz. Yenilirseniz buradan geri döneceksiniz. Elçiler bu şekilde karşılıklı dövüş teklifini reddettiler ve dediler ki madem ki dövüşmek istiyorsunuz, bizden iki, sizden iki kişi dövüşsün. Kılbaraklıların adeti şöyleydi. Dövüş olacağı zaman iki havuzdan birisini kara, birisini de ak tutkalla doldururlardı. Dövüşten önce ak tutkal havuzuna çıplak olarak girerler, bu tutkal onların kıllarına yapışırdı. O havuzdan çıkınca beyaz kumda yuvarlanırlardı. Oradan da kara tutkal havuzuna girerler ve kara kum üzerinde yuvarlanmaya başlarlardı. Bu madde üç defa vücutlarına kuruduktan sonra gövdelerine hiçbir silah tesir etmezdi. Kırbaraklılardan dövüşe giden bu iki kişi böyle yapıp Oğuz'un iki elçisiyle vuruşmaya başladılar. Silahlarla gövdelerine yapılan vuruşlar hiçbir tesir etmedi. Sonunda bu iki elçi onların elinde öldüler. Yedi kişi de oradan dönerek durumu Oğuz'a anlattılar. Oğuz buna hiç aldırış etmeyerek kılbaraklılara, kılbaraklılara karşı gidip savaştı. Düşmanlar galip geldi ve Oğuz'un askerlerinden pek çok kimse öldürüldü. Diğerleri de dağıldılar. Oğuz bu işte savaş ve mücadelenin fayda vermeyeceğini anlattı. Döndü ve büyük bir ırmağa geldi. Askerin bir kısmı bu gemi ve sallara binerek, bir kısmı da yüzerek geçtiler. Kılbaraklılar köpekler gibi çıplak ve yaya olduklarından onların bu ırmaktan geçmeleri imkansız idi. Oğuz iki su arasına indi ve perişan olup dağılan askerlerini toplamak üzere orada yerleşti. Oğuz'un adamlarından birisi tesadüfen Baraklıların arasında kalmış ve kadınlar arasında gizlenmişti. Bu kadınların kocaları pis vücutlu, çirkin yüzlü ve köpek gibi olduklarından kadınlar onu çok beğendiler ve hepsi yanına toplandılar. Onunla münasebeti arzu ettiler ve bir hediye olarak Onların büyüğü olan İtbarak'ın kadını huzuruna götürdüler. Kadının bu erkekle konuşması ve münasebeti çok hoşuna gitti. Çünkü kendisi kocası ile temasta bulunmadığından çok kederleniyordu. İtbarak'ın karısı bu cinsi arzusu ve sevinci yüzünden Oğuz'un tarafına meyil gösterdi ve gizlice Oğuz'a elçi göndererek eğer düşmanı yenip ülkesini almak istiyor iseniz tutacağınız yol şudur diye haber gönderdi. Demirden dikenli çiviler yaptırınız ve askerlerinizden her biri bu demir dikenlerden bir miktarını terkiye bağlasınlar ve savaşta bunları düşman üzerine serpsinler. Fakat kendi aranız, atlarınızın ayaklarına bu dikenli demir parçalarından bir zarar gelmemesi için uygun nallar yaptırmalısınız. Sonra da düşmanların burunları ve vücutlarının kenarları çıplak ve tutkalsız olduğundan oralarına ok yağdırınız. Oğuz bu durumu işitince çok sevinip memnun oldu ve bu iki su arasını kendine üs edindi. Gemiler yaptırdı ve yakışıklı kimselerden İtbarak'ın kadınlarına arka arkaya elçiler gönderdi. Kadınların çok yardım ettikleri bu elçiler Oğuz'a gerekli bütün alet ve malzemeyi yavaş yavaş temin edip hepsini Oğuz'a gönderdiler. Bazı kadınlar da bu erkekleri çok sevdiklerinden onlarla birlikte döndüler. Bu yolla bir ülke alındı. Oğuz da bu yere on yedi yıl kalıp dinlendi. Askerlerini düzene koydu ve silahlarını yeniledi. Bu zaman içinde çocuklar ve bebekler delikanlılık ve ergenlik çağına yetiştiler. Oğuz'un da bir hatunundan dört oğlu olmuştu. Onlar da büyüdüler. Bu arada Oğuz'un askerlerinden birisinin karısı hamile kalmış, kocası da savaşta öldürülmüştü. Bu savaş yerinde kadının doğum yapması yaklaşmıştı. Yakınlarda içi oyulmuş bir ağaç vardı. Kadın o ağaca gidip çocuğunu doğurdu. Çocuğu Oğuz'un yanına getirdiklerinde durumu ona anlattılar. Oğuz adını Kıpçak koydu. Ki Kıpçak kabuk kelimesinden çıkmıştır. Türk dilinde içi çürümüş ve oyulmuş ağaca derler. Diğer Türklerin fikrince bütün Kıpçak kavimleri bunun neslinden olmuştur ya da türemiştir. Oğuz Kılbarak'ı ya da İtbarak'ı aldıktan sonra iki yıl o ülkede oturdu. Herkesi yasalarla disiplinli bir şekilde idare altına aldı. Bir gün bu sınırlara hayli yakın olan Karanlıklar ülkesine gitmeye karar verdi. Ve bizim hikayemiz de burada bitti.